Herkese selam, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tam bir fiyat performans telefonla karşınızdayım. Tecno Pova 4 incelemesini yapacağız. Bu telefonu bakalım özelliklerine göre alınır mı, alınmaz mı? Hep beraber inceleyeceğiz. Performans yönünden bakarsak arkadaşlar, işlemcimiz MediaTek Helio G99 işlemcimiz var. En son çıkan işlemcilerden birisi. Bu daha çok verimlilik odaklı ve performans yönünden olan bir işlemci. 6 nanometre mimarisine sahip 8 çekirdekli bizim işlemcimiz var. Bu en fazla frekansımız 2.2 GHz'e kadar çıkabiliyor. Gerçekten performansını ben çok beğendim. Oyunlarda deneyimledim. Ve arkadaşlar buraya baktığımızda ben bir de bu telefonun beğendiğim nokta şu performans yönünden arkadaşlar, ısı dağıtabiliyor. Yani sıvı soğutma gibi bir soğutma sistemi var arkadaşlar bu işlemcide, bu telefonda. Bu sayede oyunlarda daha az ısınma oluşacak ve işlemcimizin de iyi, güzel bir işlemci, yani verimlilik odaklı bir işlemci olduğu için bataryayı olumlu etkileyecek arkadaşlar. Şimdi biraz daha artık yavaş yavaş RAM ve depolama, hani bu fiyat bandında 8 GB RAM'e 128 GB'lık bizim bir depolama seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Gerçekten 8 GB RAM'in olması önemli çünkü uygulamaların açılış hızı, oyunların açılış hızı, oyunlarda kasma donma olup olmadığı gibi ya da günlük kullanım için ve uzun ömürlülük açısından önemli. Yani gerçekten size bir Android kullanıcısı olduğunuz için bu telefonda fazlasıyla yetecek ve gerçekten oyunlarda, uygulamalarda hızlı hızlı işler yapabileceksiniz. 128 GB depolama zaten hayli hayli yeter bu devirde, yani hani fotoğraflar olsun, uygulamalar olsun, oyunlar olsun dediğimiz gibi. Biraz daha artık yavaş yavaş işlemci ve performanstan bahsettik. Şimdi bataryaya geçelim. Batarya hani nasıl etkiliyor? Tam 6000 mAh'lik arkadaşlar bizim bir bataryamız var. Kocaman bir batarya. Bu eminim ki gün içinde yoğun kullanımda bile yani çok rahat bir günü geçirecektir arkadaşlar. Gerçekten ve verimlilik odaklı bir işlemcimiz olduğu için bataryayı olumlu etkileyecek arkadaşlar dediğimiz gibi. 18 Watt hızlı şarj destekliyor. Yani burada eleştireceğim nokta olursa daha hızlı şarj altyapı olabilirdi. Yani hani 33 Watt, en azından 45 Watt filan. Çünkü büyük bir batarya olduğu için biraz yavaş şarj olabilir. Ama batarya performansı gerçekten çok güzel. Yani o kadar oyun oynasanız bile eminim ki bir gün içerisinde hayli hayli yetecek. Gelip biraz daha artık yavaş yavaş ekrana doğru gelelim.
Arkadaşlar 6.82 inç, yani kocaman bizim bir ekranımız var. IPS LCD HD Plus bizim bir ekranımız var. Bu ekranımız yoğunluk bakımından 257 ppi yoğunluğunda. 90 Hz bizim bir ekranımız var. Burada eleştireceğim nokta olursa 90 Hz'lik ekran akıcı bir ekran olur ama biraz daha ekranın kalitesi veya AMOLED bir panel olsaydı kesinlikle daha iyi bir deneyim olurdu. Ama bu fiyat bandında ya da kullanımlarda gerçekten güzel, akıcı bir deneyim yaşatacaktır. Evet, yavaş yavaş biraz daha böyle kameralara bakalım. Hani kamerası nasıl diyenler olursa. Arkadaşlar bizim iki tane arka kameramız var. Biri 50 megapiksellik ana kameramız f1.6 diyafram aralığında gerçekten çok güzel performans veren bir kamera. Ve bir tane de geniş açılı kameramız var altında arkadaşlar. Yani performans olarak gerçekten bu fiyat bandında kamera deneyimi, hani ışıklarda güzel ışık aldığında çok güzel deneyim yaşatıyor. Ön kameramız 8 megapiksel kameramız var arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi daha çok yapay zeka destekli kameralar ve gerçekten güzel iş çıkaran kameralar. Ben deneyimledim. Hoşuma da gitti. Şimdi biraz daha artık yavaş yavaş özelliklere doğru, hani tasarımlara doğru geçelim. Arkadaşlar şeye baktığımızda stereo ses sistemi var. Gerçekten güzel ses çıkıyor. Yani çok hoşuma gitti yani ses sistemine baktığımızda. Onun dışında tasarıma baktığımızda gerçekten tasarımı benim hoşuma gitti. Yani hani bu fiyat bandında yani alınabilecek en iyi cihazlardan birisi yani Tecno olarak ve güncel bir versiyon yani hani Android 12 ile geliyor işletim sistemiyle, hızlı, uzun ömürlü kullanabileceğiniz bir telefon arkadaşlar. Yani tasarımı da hoşuma gitti. Kamera ve performans yönünden de hani bu bant cihazda bence en iyi cihazlardan birisi. Yani verimlilik odaklı, pili iyi etkileyen, ekran yönünden biraz zayıf kalmış olabilir ama en azından güzel akıcı bir ekran ve kocaman bizim bir ekranımız var. Hani hızlı uygulamaların hızlı açılması ya da işlenen verilerin çok ısınmaması bu soğutma sayesinde dediğimiz gibi. Yani her yönden bence iyi, yani güncel bir cihaz, kesinlikle önerebilirim. Hani piyasanın telefonu diyebiliriz yani. Ortalama işte 6700 ila bantlarında satılıyor. Yani Ve hoşuma gitti yani. Hani bu biliyorsunuz 6000 küsür liralarda bu bantlarda satılan cihazlara baktığımızda en iyi cihazlardan birisi yani şu anda. Çünkü 6000 lira bantla cihazımızda maalesef RAM'lerden kısılıyor ya da performans yönünden kısılıyor. Oyun deneyime baktığımızda dediğim gibi ısınmaların daha az olacaktır ve akıcı bir oyun deneyimi yaşayacaksınız. Bu şekilde videomuz arkadaşlar, yani biraz kısa bir video oldu ama yani bir ön inceleme yaptık. Hani alınır mı alınmaz mı? Hani bir inceleme, bir bilgi amaçlı bir videomuz olsun. Hani her türlü yönden performans olsun, kamera olsun, batarya olsun, ekran olsun, hızlı şarj olsun. Dediğimiz gibi yani ses sistemleri olsun, dediğimiz gibi yazılım olarak baktığımızda yani bu şekilde inceledik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altlarda yorumları bekliyorum. Hani ne öneriniz olabilir? Hani şu cihazları ile karşılaştırmaya da hangi cihazlar daha mantıklı, işte ne serileri gelse daha iyi olur. Yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.